Mu? Bu önümüzdeki 100 yılda dünyanın en büyük baş etmesi gereken hastalık olacak ve dünyadaki en sık ölüm nedeni bu metabolik sendrom hastalığı olacak. Bu hastalık için de tanı kriterleri şunlar. Bel çevreniz eğer 80 santimin üzerindeyse bayanlar için, erkekler için 94 santimin üzerindeyse, kan yağlarınızda trigliserit seviyeniz 150'nin üzerindeyse, İyi kolesterolünüz 40'ın altındaysa, açlık şekeriniz 100'ün üzerindeyse ve tansiyonunuz 130'a 80'in üzerindeyse, bunlardan iki tanesi bile varsa siz metabolik sendrom için bir risk altındasınız demektir. Ve bunun için de şu yağ hücrelerinden kurtulmamız gerekiyor. Ve biz de teyzeciğimi sağlığına kavuşturacağız inşallah.
Cemile teyzeciğim, şimdi seni zayıflatıyoruz ama aslında bunun ne kadar ciddi bir şey olduğunu vurgulamak da istiyoruz. Metabolik sendrom bizi en çok ölüme yaklaştıran olaylardan birisi olacak. Kurtulmak istiyor muyuz?
Evet.
Muhtemelen evet. O zaman bizi izlemeye devam edin. Az sonra buradayız.
Tekrar günaydın efendim. Doktor Ayça Kaya ile beraberiz ve bugün sağlıklı zayıflamayı konuşuyoruz. Biraz önce mezura ile bellerimizi ölçtük. Rekorları kırdık. Yine rekorlar kitabına gireceğiz. İddialıyız stüdyo olarak. Şimdi Zahide o ne? Elma armut.
Elma armut. Elma ile armut aslında çok tabii sağlıklı gıdalar ama bize de vücut tipini göstermek için en yakın, en sevimli meyveler.
Sen elmayı bana at.
Peki. Armut bende kalsın.
Size hediye edeyim.
Buyurun. Ay böyle de çok...
Evet.
<laughs> Şimdi siz elma tipi, armut tipi diyoruz ya. Önce adınızı söyleyin bana tekrar.
Gülşen.
Gülşen ablacığım. Elma mısınız, armut musunuz sizce?
Armutum.
Neden?
Çünkü belim ince, buram
Kalça var, bel ince.
Evet, şimdi bakın şöyle bir bakalım isterseniz. Beli vücuduna göre oldukça ince aslında ve kalçalara baktığımızda şöyle bir döner misiniz? Evet, bakın şu armuta bakın şimdi. Üstü ince, altı geniş ve burada da Gülşen Hanım'da üstü ince, altı geniş bir tablo görüyoruz ve buna armut tipi yağlanma diyoruz. Armut tipi yağlanmadan sağlık açısından korkmayın. Görüntü olarak üzülebilirsiniz ama sağlığınız için elmaya göre bu armut tipi yağlanma daha iyi bir yağlanmadır.
Ayça'cığım şöyle diyebilir miyiz? Az korkun.
Yani tabii ben.
Evet, az korkun.
O kadar çok korkmayın.
<laughs> Eminim görüntü olarak çok üzülüyordur Gülşen Hanım kendisi için ama sağlık açısından çok üzülmeye gerek yok. Çünkü buradaki yağ hücreleri bel çevresindeki yağ hücrelerine göre daha küçük yağ hücreleridir. Ve bunların hormonlarla ilişkisi ya da az önce bahsettiğimiz bu iltihap hücrelerini salgılama durumu, aktivite durumu bu elma tipi şişmanlık kadar fazla değildir. Ve buradaki yağlanma vücudumuza çok fazla zarar vermez. Bundan çok korkmayın. Ama yine de tabii ki genel olarak fazla kiloları verirsek bu iyi olur.
Sizin isminiz neydi?
Neriman.
Neriman Hanım size elma diyor.